Efendim Bircan Bali ile Sabah Kahvesi kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda çok kıymetli hocam, medikal estetik hekimi Doktor Sinan Akyürek var. Hoş geldiniz kıymetli hocam.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Ben iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sizi görünce çok daha iyi oluyorum.
Vallahi.
Anlattığınız her şey sanki ben kendim işlemlerle yapmış kadar mutlu oluyorum.
Harika.
Ay hazır ben bu kadar mutlu olmuşken bugün e, ünlü yüzleri göreceğiz.
Ha, değil mi? Biraz onları değerlendireceğiz.
Evet, biraz değerlendireceğiz. Nerede ne var?
İpliklerin pazara çıktı.
Bir durum olacak. Bunda bu var mı yok mu hepsini konuşacağız. Hatta bence ben size sorayım, bunda bu var mı yok mu, size benim medikal bilgime bakın çöp. Bana göre herkes
E niye sizi bununla değerlendirelim canım? Ne gerek var? Beraber konuşuruz.
birlikte konuşalım. Şimdi biz bunu, bu bölümü doğallık ve güven üzerine yaptık. Şimdi en önemli şey bir kere doktora güvenmek lazım, doğal olacağını. Size gelince genelde doğal mı olsun istiyorlar?
En azından ben öyle olmalarını istiyorum. <laughs>
Ay, ama mesela talebi merak ediyorum, pazarı.
İşte talep çok değişken. Ancak genel olarak insanlar e, ya işte o ekranlarda gördüğümüz garip görüntüler olmasın, sokaklarda beğenmediğimiz görüntüler olmasın vesaire. Çoğunlukla böyle. Ama bazen de tam aksine, yani yapmışken şöyle bir yap, üf falan ya da bir yap, bir çene çıksın, üç metre olsun falan.
Belli olsun.
Yani bunun gibi taleplerle karşılaştığımızda oluyor. E, burada biraz da bizlerin hekimler olarak insanları yönlendirip, çünkü baktığınızda e, mezun olurken bize bir yemin ettiriliyor. Diyorlar ki insanlara zarar vermemek üzerine, mesleğimiz üzerine yemin ödüyoruz. Yani şerefimiz, haysiyetimiz, değer verdiğimiz her şey üzerine. Şimdi benim genel olarak konuya bakış açım, insanların sosyal ortamlarında kötü duruma düşmesi de aslında onların zarar gördüğü bir durumdur.
Hmm.
Dolayısıyla siz geldiniz farz-ı mahal ve dediniz ki bana X, Y, Z yap. Ben bunu istiyorum arkadaş. Ya kusura bakma, çünkü üç gün sonra bununla alakalı zor duruma düşeceksin ve bunun sorumlusu ben olmak istemiyorum derim.
Güzel. Bunu söylüyoruz yani.
Mutlaka söylerim. Ee, ve birçok hekim arkadaşımın da mutlaka söylediğine eminim. Çünkü bizler bunun üzerine yemin etmiş insanlarız. İnsanlara zarar vermemek üzerine yemin etmiş insanlarız. Ve insanlara estetik uygulama yerine aslına bakarsanız çoğunda aslında beklentileri olan anti-aging uygulamalar, yani yaşlanmaya bağlı gelişmiş olan e, dokuların zarar gördüğü, deforme olduğu durumlarının geriye döndürülmesini, daha iyi olmasını sağlayan uygulamalar yapmak üzerine çalışıyoruz.
Gençleşme. Peki ben şunu duyduğunuza yemin edebilirim ama ispatlayamam. Arkadaşım bunu siz yapmışsınız, bu işlemi bana da yapın. Arkadaşıma çok güzel çene yapmışsınız, bana da yapın.
Ben sizin adınıza ispatlarım, doğru.
Buyurun. Doğru değil mi?
<laughs> Çok duyuyorum. Yani işte benim beni bilmem kim yönlendirdi. Güzel, ne güzel, hoş geldiniz falan. İşte ona bir yapmışsın böyle olmuş, şöyle fotoğrafı burada, önceki hali burada. Bana da yap aynısını.
Güzel. Hakikaten yapılabilirse yapılır. Doğrudur. Ama bazen de insanın anatomisi buna pek mümkün olmuyor. Çünkü e, genetik olarak taşıdığımız bazı yükler var.
Olmayabiliyor.
Yani birimiz Asya tipi insan olabiliyoruz.
Bravo.
Birimiz işte sarışın e, Anglo-Sakson tip olabiliyoruz.
Hmm.
Daha böyle Alman yüz hatları, kemikli, sert.
Hmm.
E, bazısı sanki Çinliymiş, Uygurluymuş gibi yuvarlak yüz, küçücük çeneler vesaire olabiliyoruz.
Asyalı.
Bazı insan, mesela Türkiye'de yaşıyoruz ama benim öyle çok hastam var. Sanki Afrika'da doğmuş da buraya gelmiş gibi ama bir soruyorsun babası Yozgatlı falan.
Nasıl? Ten renginden mi?
Sadece ten rengi değil, anatomik yapısı öyle. Kemiği, saçlarının kıvırcıklığı vesaire. Baktığınızda bunlar tabii Mendel çaprazlaması dediğimiz hı. genetik kurallar. İlla ki oralara gitmiş gelmiş bir akraba oluyor. Oralardan edinilmiş genetikler vesaireler ya da oradan buraya gelmiş insanlarla gelişen bir takım evlilikler sonucu.
Baba bu yaz neredeydin diye <laughs> herkes soruyor tabii.
Babaya sorulmaz işte, yedi göbek öncesi dedeye sormak <laughs> lazım o işleri.
Yedi gibi dedemin dedesi neredeydi o yaz diye, evet.
Buna bağlı bazı genetik detaylar var. Derler ya işte sekiz kuşak öteden onun genetiği falan çıkar diye. Dolayısıyla buna benzer değişiklikler de olabiliyor ve o etnik farklılıkları da gözetecek şekilde doğru işler yapmak aslında bizlerin görevi.
Ee, bir de şu çok var. Ay bunu da bayılıyorum tabii. Şimdi ben şopluyorum kendimi ya da filtreliyorum. Bayılıyorum o halime, işte kaş kalkmış gözler falan çok güzel. Ben bunu istiyorum diyorum. Ve şu benim gördüğün halini istiyorum diyorum. Böyle bir şey mümkün mü?
Bazen mümkün, bazen değil.
Allah aşkına bana mümkün mü şu? Bir bakalım.
Ona bakmak lazım.
Bir bakalım bana mümkün mü? Bana mümkünse yapalım. Şimdi böyle çektim şimdi hocam, böyle güzel video çektim. Şöyle yakınlaştım falan. Şimdi gösteriyorum. Bana mümkün mü bu?
<laughs> Mümkün bir canım.
Mümkün mü? Çünkü zaten filtre kullanmıyorum ya ben.
Çok büyük filtreye ihtiyacınız yok.
Heh.
Sadece biraz cilt bakımı niteliğinde mezoterapi yapıp o ufak tefek işte gözenekler vesaire pürüzler var ya, onları giderdiğimizde o iş tamamdır.
Oldu bitti diyorsun.
Benim klinikte asistanlarımdan birine söylediğim kelime bu. Yani seni o story'de paylaştığın filtreye benzeteceğim dedim.
Ay kim burada mı?
Gerçekten yapabilir misin dedim.
Burada mı?
Burada değil. Ee, gerçekten yapabilir misin dedi. Koşa koşa koltuğa oturdu ve hala da insanlara anlatır zaten.
Ya gerçekten mi?
Hoca beni şöyle yaptı vesaire.
Şu beni filtreden kurtarırsan gerçekten hocam siz heykelinizi bu tam ortaya dikerim. Her gelen konuğum da görür.
Canım sizde öyle büyük bir sorun yok ya, onlar kolay şeyler. E, tabii ki tabii ki.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek?
Hadi ünlüleri biraz dedikodusunu yapalım.
Hadi gel yapamayanları görelim.
Benim meslek, ayağa kalkmayalım.
Gel gel. Ha buradan.
Ayağa kalkmayalım. Buradan yapalım.
Hadi bakalım.
Ah şimdi.
Kraliçe.
Aa,
Ben çok severim.
nesini? Yaşlanmamasını mı?
Güzel yaşlanmasını.
Ha, güzel yaşlanması.
Yani şimdi baktığınızda sağdaki fotoğrafta J-Lo değil mi?
Ay çok güzel. Ay, hepsi J-Lo, hepsi güzel.
Değil mi? J-Lo'nun sağdaki fotoğrafı sanırım elli beş yaşlarında olan fotoğrafı.
Sağdaki yani sizin taraf evet.
Bana göre. Şu, şu, şu dur bakayım. Buradan.
Sizin taraf mı benim taraf mı? Sağ sol karıştı.
Şu. <laughs> Ha, şu fotoğrafı.
Şu fotoğrafı evet elli beş bravo evet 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 evet.
Aynen. Bu elli beş yaşlarında falan. Sizin tarafınızda olan diğer fotoğrafı ise otuzlu yaşlarında olan fotoğrafı olması gerekir.
otuzlu. Evet.
Baktığınızda arada böyle bir acayipleşme yok. Biraz gözler büyümüş.
Çok güzelleşme var. Burada burada Fox var mı Fox?
Yüzünde ama orantılarda bak işte Fox var mı? Orada biraz sanki makyaj var. Kaş kalınlığına bir dikkat eder misin?
Yönetmenim bir minik tam ekran alabilir miyiz? Bir minik tam ekran alalım. Tam ekran alalım. Heh.
Burada kaşlar çok dramatik bir fark gösteriyor, görüyor musun? Daha, daha yaşlandığında biraz daha kalınlaşmış bir kaş yapısı var ama bişektomi yapılmış bu yüz bayağı bir incelmiş.
Evet ya. Çok güzel olmamış mı?
Yakışmış ama çok fazla önerdiğim bir şey değil.
Evet, hocamı alabiliriz tekrar.
Çünkü bu şekilde devam etmiş olsaydı, geçenlerde Türkiye'ye geldi. üç beş sene sonra Türkiye'ye geldiğinde bu yüz formunu koruyamamış olacaktı. Yanakları sarkmış olacaktı. Sonra birileri büyük ihtimalle uyarmış. Orayla ilgili bir müdahale olmuş. Geçenlerde gördüğüm fotoğraflarda tekrardan yanak bölgesine bir takviye yapılmış.
Müdahale yapılmış mı? Ha.
Burada arada fark ne var? Biraz elmacık kemikleri keskinleştirilmiş. Hafifçe çene sivriltilmiş gibi duruyor. O da makyajıyla esasına bakarsanız çenesiyle alakalı çok fazla bir hareket yok.
Sanki evet, çenesi sanki hep sivriymiş gibi. Biraz da makyaj tekniği de tabii çok güzel.
Güzel tarafı ne?
Anlaşılmıyor mu?
Çok anlaşılmayacak şekilde minimal dokunuşlarla işi çözmüşler.
Güzel. Evet, sıradaki gelsin. Selena Gomez. Ee, yani hakikaten ben e, izlemelere doyamadım, bayılarak izlediğim bir suratı var.
Doğru.
Kediye benzetiyorum.
Fakat bu şey, hani sanayiye bir arabayı götürürsünüz, sökerler, takarlar, arada bakımını yaparlar, yağını <laughs> değiştirirler, suyunu bir değiştirirler vesaire. Selena Gomez'deki işler biraz öyle olmuş.
Öyle mi?
E, çünkü baktığınızda aslında yüzünün doğal orantıları o kadar güzel ki, o kadar tatlı ki.
Tam ekran alalım tam bu esnada.
Ama diğer taraftan
Evet. Ha, anladım şu an ne demek istediğinizi.
işte biraz daha güzel olsun diye azıcık zorlayalım dediğimiz noktada ne olmuş? Elmacık kemikleri, çenesi falan biraz daha keskinleştirilmiş.
Daha ay, bambaşka bir görüntü ortaya çıktı.
Baktığınızda soldaki daha genç görüntüsü bence daha hoş görünüyor. Yüzünün daha inceltilmeye çalıştığı görüntüsü bozmuşlar azıcık.
Daha yaşlı.
Kötü değil.
Hmm.
Bak şimdi bu kızla yolda karşılaşsan vay be dersin.
Bakarız.
Kötü değil.
Ben engellerim hatta.
Ben vay be derim. Gençlik halini daha çok beğenirim.
Selena'nın gençlik halini daha çok beğeniyoruz. Ay burada ama gerçekten şimdi ciddi bir modifiye var şimdi artık. Bu ne ya?
Bu dediğiniz gibi bir modifiye.
Değil mi?
Tabii tabii. Yani burada makyajla beraber estetik uygulamaları kombine etmişler. Başlangıçta benim en çok dikkatimi çeken dudaklarda inanılmaz bir dolgunluk farkı var.
Güzel ama.
Burnunda inanılmaz bir değişiklik var. Bunlar hep cerrahi farklar. Bununla beraber şakak germe ameliyatı büyük ihtimalle yaşamış.
Şakak germe.
Büyük ihtimalle baksanıza.
Hmm.
Çünkü gözlerin şu kenarlarındaki aynen öyle işte şu açıyı şöyle bir toparlamışlar.
Şurası.
Şimdi buna benzer değişiklikleri yaşlanıp sarkmış yüzlerde medikal estetikte yapmak mümkündür. Fakat sarkmamış bir yüz, yani yirmili yaşlardaki böyle bir yüzde bu kadar büyük değişiklik yapabilmenin tek yolu onları askıda tutan bağları kesip yenilerini oluşturmaktır.
Ah evet.
Bu da cerrahiyle ancak mümkündür.
Hmm.
Dolayısıyla bu yapılmış e, bişektomi var bu kızımızda.
Bişektomi de var. Ee, çok ciddi bir yanak dolgusu görüyorum ve tabii ki göz, göz kapağı da sanki bana,
Çenesi sivriltilmiş. Göz kapağında yo işte şaka gerince yukarı doğru kaldırınca gerilmiş gibi duruyor.
göz kapağı da kalk, kaldırınca öyle bir şey olmuş. Peki aslında bu haftalık görsellerimiz bu kadar ama ara ara bence bunu yapalım. Ama bence Türklerden de yapalım isterim ben.
Güzel olur, dayak yemeyeceksek, başımıza kötü bir şey <laughs> gelmeyecekse.
Aa yok, ben çok şekerliyim, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Tamam pekala.
Oo ben hep yapıyorum bu işleri. Ee, bazı işlemler e, geneti, ya genetik olarak tutmuyor. Ya vücut yapısından ya yağ dokusundan falan gördüğümüz işlemleri bazen cildimize uygulayamayabiliyoruz. Bunun sebebi nedir? Yağ dokusu mu?
Şimdi öncelikle genetik olarak eşyanın tabiatına aykırı dediğimiz bazı durumlar olabiliyor.
Mesela basenim gitmiyor atıyorum.
Evet, çünkü kemik yapınızdan kaynaklanan bir takım değişiklikler varsa bizler ne cerrahi olarak ne medikal estetik yöntemlerle kemik biçiminizi değiştiremeyeceğimiz için buna bağlı yöntem, e, biçim bozuklukları ya da beğenmediğiniz biçimleri değiştirme şansımız pek olmuyor.
Hı.
Örneğin işte basenim çok geniş. Şimdi baseninizin geniş olmasının sebebi aslında kalça çatınızın geniş olmasıysa e, bu kemiği daraltmak kolay bir iş değildir.
Hmm, ne yapacağız?
Ya çok ağır bir ameliyattan geçmeniz gerekiyor ya da bunu kabul etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde mesela elmacık kemiklerim çok büyük.
Boyum kısa işte. Ha, yanaklıyım diye mi?
E var böyle insanlar. Yani benim anne tarafım Tatar'dır mesela.
Var, var, var.
Hepsinin elmacık kemikleri kocaman kocaman insanlar.
Var maşallah, evet.
Böyle büyük. E bunu dert eden birisi olsa e ne yapacağız? Yani oturup kemiklerini mi törpüleyeceğiz sadece birazcık güzel görünsün diye. Bazen bazı şeyleri kabullenmek gerekiyor. Olduğunun iyisini görünmek ya da daha dinamik, daha canlı görünmek gibi şeyleri hedeflediğimizde daha başarılı sonuçlara doğru ilerliyoruz. Mesela e, işte yaşlandıkça göz altlarımız çöker, hafifçe buralarda halkalar oluşur, daha yorgun görünmeye başlarız. Bu yorgun görüntü karşımızdaki insana negatif, sanki daha dün uyumamışız gibi bir ifade verir.
His verebilir.
E, bu da iş hayatında birçoğumuzu olumsuz etkileyen şeylerden bir tanesidir. E, bunu hafifçe bir işlemle toparlayabileceksek mesela gayet güzel sonuçlar alabiliriz. Ya da yuvarlak yüzüm var. Ben bunu sevmiyorum.
Evet.
Hı. Tombik gösteriyor beni. Bakıyorum işte yağ oranım yüzde dokuz, on iki bile değil ama yüzüm yuvarlak, yanaklarım böyle böyle görünüyor.
Ve kiloluymuşum sanılıyor.
Sebebi de çene kemiğinin küçük olması. Küçük bir işte dolguyla müdahaleyle çene kemiğinin biçimlendirilmesi gibi ufak bir müdahaleyle bunlar aslında düzenlenebilir ve yüzümüzün biraz daha ince, daha zarif görünmesi, daha istediğimiz formda dinamik görünmesi sağlanabilir gibi işlemler mümkün.
Çok güzel. Bazen de kaderi de zorlamamak lazım diyorsunuz yani.
E yani olanla da kabullenmek lazım. Aslına bakarsanız birçok estetik uygulamada hedefimizin aslında olanın bir tık daha iyisini olmaya çalışmak gibi bir yere konumlandırırsak daha mutlu oluruz. Çünkü
Sonuçlarından da mutlu oluruz. Beklentimiz de çok yüksek olmamalı zaten.
siz hasta olarak bundan mutlu olmayı beklersiniz. Hı. Ben de doktor olarak sizi bununla mutlu etmeyi beklerim. Yani nihayetinde baktığınızda yaptığımız işlemlerde hayat kurtarmıyoruz. Yani olmazsa olmaz diye bir şeyimiz yok.
Doğru.
Mutlaka bugün olacak diye bir şeyimiz yok.
Doğru.
Dolayısıyla sizi mutlu edecek, memnun edecek, o gün mutlu edecek, o günkü bütçemizi sarsmayacak gibi ufak tefek şeylerle ilgilenirsek daha da güzel sonuçlar alıyoruz.
Çok güzel. Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir yayında her zaman olduğu gibi.
Çok teşekkür ederim.
E, sizle program noktalamayı seviyoruz. Böyle bir mutluluk geliyor. Yani e, herkes, her kadın güzeldir, her adam yakışıklıdır hissi geliyor bir anda.
Çok teşekkür ederim.
E, bir hafta da e, erkeklerin e, estetiğe bakış açısını kesin yapalım.
Sağ olun. Mutlaka yapalım. Aa, of, çok güzel olur.
Ameliyat masasına da sizi yatıralım bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. E, bugünlük bizden bu kadar. Kahveniz bitti. Hoşça kalın.